Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba.
Orayı ver bakalım.
Arkadaşlar bir dokuz Transporter triger kayışı kısa bir zaman önce değiştirilmiş. Yani videosunu çekmeyecektim ama durumu böyle görünce sizlerle paylaşmak istedim. Neden, nasıl yapmamız gerektiğini. Şöyle baktığınız zaman genel bir yağlanma var burada. Yani değiştireli elli altmış bin kilometre falan olmuş, çok fazla değil. Bir yerde bir yağ kaçağı var ve içeriye yağ veriyor. Bu bir. İkincisi de şu kayış şu şekilde elimizi sürüyoruz. Taş gibi. Sebebi de şu. Görmüş olduğunuz gerginlik. Devir daimi de değiştirmişler. Bilyaları da hepsini değiştirmişler. altmış bin kadar bir kilometre yapmış. Fakat kayış fazla gergin olduğu için aşırı bir tozlanma yapmış ve yağlanma da olduğu için o tozlar buralara yapışıp her yeri kir içinde bırakmış. Herhangi bir temizlik de yapılmamış gördüğünüz gibi. Yani araç sahibi kontrol etmemi istedi. Evet, kontrolümüzü gerçekleştirdik. Kayış taze gözüküyor. Bilyalar derseniz yine aynı o şekilde ama içeride yağlanma olduğu için ve kayışın sırtında şurada yağlanma olduğu için kayışı yumuşaltacaktır. Böyle bir riske giremeyiz. Ondan dolayı yeniden söküp temizliğini yapıp komple değiştireceğiz ve sizlerle en son işin bitiminde bir kesit daha paylaşacağım ve nasıl olması gerektiğini göreceğiz. Ondan sonra toplayacağım. Evet. Gördüğünüz üzere durum bu. Her taraf yağ, pislik içinde. Yani altmış binde bu hale gelebilir usta diyeceksiniz ama yine de bu kadar olmaz. Evet, kirlenir ama bu kadar aşırı derecede de kirlenmez. Şu yağlar altmış binde bu kadar burada birikmez arkadaşlar. Neyse, sökeceğim, yapacağım, toplayacağım ve nasıl olması gerekiyor onu da sizlerle paylaşacağım. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yağ kaçağının noktasını bulduk. Daha önce keçesi değişmiş. Yeni keçe. Fakat şu nokta görmüş olduğunuz üzere şurası sıvı conta ya da şellak herhangi bir şey sürülmemiş, kalmamış ve o noktadan yağı veriyor trigerin içine. Yoğun bir yağ vermiyor, nemlendirmiş, ıslatmış. Ondan dolayı da triger kayışının sağlığını bozuyor. Biz triger değiştiriyoruz ama komple açtık motoru. Hatta araç sahibi diyor ki abi motoru dağıttın komple. Yani şimdi keçenin sağlığını kontrol edeceğiz, temizliğimizi yapacağız. Buraya sıvı contamızı çekip toparlayacağız geri. Şu görmüş olduğunuz şu kanallardan, şuralardan yağ gidiyor buraya, triger kısmına.
Şurada şöyle bir amblem fark ettik arkadaşlar. Eksantrik değişmiş daha önce Estaş keçeyi de yaysız keçe takmışlar. Şu.
Değişmesi iyi. En kötü şekilde fiyat iki buçuk liradan aşağı.
Ondan dolayı keçemizi de değiştireceğiz.
Şimdi düşünsene onun onun üstünde bekleme.
Ve eksantrik değiştiğinde aynen söylediğim gibi buraya sıvı conta sürülmemiş ve yağ kaçağı vermiş. Buradan kaçırmış. Bu konuya çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki dış keplerin altına sıvı conta sürmezseniz ön veya arka fark etmiyor. Ben arkayı da sökeceğim. Onu da onaracağım aynı şekilde. Yağ kaçırmaya başlar. Hemen kaçırmıyorsa bile zamanla oradan yağ kaçıracak ve triger kayışınıza zarar verecek. Şimdi devam ediyorum. Temizliğini falan yaptıktan sonra, topladıktan sonra tekrar döneceğim. Keplerle işimiz bitti. Külbütör kapak contamızı da değiştirdik, temizledik. Şimdi ön tarafının temizliğine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burası şu anda en alt kısmı. Şimdi iç kapağı takacağım. Bu iç kapağı takılı vaziyeti. Şimdi devir daimine takacağız. Bu da devir daimi takıldığı vaziyeti. Devir daimi yirmi Newton metre. Vidaları kilolu anahtarla sıkıyoruz. Bu da kayış takılmış vaziyeti. Osman. Sakin ol. Sakin Osman. Arkadaşlar kayışın gerginliği. Tabii. Kayışımızın gerginliğini de tam toplamadan kontrol etmemiz çok önemli. Kontrolümüzü yaptık. Toplamaya devam ediyoruz. Kapağımızı da kapattık. Geri kalanını toplayacağız. Bu videoyu da burada kapatacağım arkadaşlar. Sadece nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Temizlik çok önemli. Temizlik şart. Özellikle kayış gibi malzemelerin çalıştığı yerlerde katiyen ve katiyen dikkat ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki daha fazla kitleye ulaşabilelim. Sizin de bu çorbada tuzunuz olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.